balaları ben kurban. Yirmi şey yaşı dedim ya da kötülediler. Ayçıklar evlenim. Sen diye bizim balalarımızın karanlık dünyası oldu. Bizim balalar güzel kurban olur. Cennet olsun. Okuldum edinler. Biz de sizin balalarımıza kurban. Yansım balalar. Yansım

Allah'ın çörpelerim var ya. olsun toyga mı hazırlaşıyor? Adam toy değil. İçimde Gayet bir şansım yok. Şahı gülüm. Şahı